Evet sevgili arkadaşlar. Doğruların birbirlerine göre durumları. 7. sınıf doğruların durumları, birbirlerine göre durumları. Ben şöyle söyleyeyim. Aynı düzlemde 3 doğru birbirine göre farklı durumlarda bulunabilir. Bu 3 doğrunun birbirine paralel olabilir. Yani 3 doğru birbirinin hiçbir noktada kesmez. A, B ve C doğruları. Doğruların isimleri gördüğünüz gibi küçük harflerle yazılıyor. Bu doğrular birbirlerini hiçbir noktada kesmez. Aralarındaki mesafe her zaman aynıdır. Hiçbir yerde bu aralarındaki mesafe değişmez. Sonsuza kadar bunlar kesişmez. Bu şekilde gider. Buna günlük hayattan örnekler verecek olursak elektrik direklerindeki teller bunlara örnek olabilir. İkincisi, bu üç doğru ikişer ikişer birbiriyle kesişir. İkişer ikişer kesiştikleri zaman birer noktada kesişir bu iki doğrular. Üç tane noktada kesişmiş olur. A ile B noktası K'da, C ile A noktası L'de, C ile A doğrusu L'de, L noktasında, B ile C doğrusu da M noktasında kesişir. Noktalar isimlendirilirken büyük harfle, doğrular isimlendirilirken küçük harfle isimlendirilir. Dikkat edelim. 3 doğrunun tek bir noktada kesişebilir. Noktadaş doğrulardır. Yani aynı noktadan geçen doğrulara zaten noktadaş doğrular diyoruz. A, B ve C doğruları O noktasında üçü de kesişmiş. Bu noktadan kaç tane noktadaş doğru kesişir diye bir yerde sorulmuş olsa sonsuz sayıda diyebilirsiniz. Çünkü buraya sonsuz sayıda doğru çizebiliriz. Aynı noktadan geçen olabilir. 4. İki doğru birbirine paralel. Üçüncü doğru da bu doğrulara kesen olabilir. İşte bizim en önemli işleyeceğimiz konu bu. Açılar kısmı bunda devreye giriyor. Şunu hatırlatayım. Şuradaki paralellik sembolü. Bu sembollere çok fazla dikkate almıyoruz. Ondan sonra sorularda, örneklerde karşımıza çıkınca bunların ne olduğunu düşünüyoruz. Bir de şu sembol var mesela. Tam çizemiyorum. Şöyle iki doğru birbirlerine dikse 90 derecelik açıysa, işte şurası A olsun, burası B olsun. Bu iki doğru birbirine dikse A diktir B'ye. Bunu da bir yere not alabilirsiniz. Diklik sembolü ters T. Gelelim dördüncü madde. İki doğru birbirine paralel ise üçüncü doğru da bu doğruları kesen olabilir. Evet, iki doğru birbirine paralel. Üçüncü doğru bu doğruları kesmiş. A noktasından ve B noktasından kesmiş. Etkinliğimize geçelim. <clears throat> Aşağıda verilen doğruların birbirlerine göre durumlarını belirleyiniz. 3, 4, 5 tane doğru var. D3, D4 ve D5. D3, D4 ve D5 bunlar birbirlerine paraleldir. Buraya paraleldir sembolü şöyle yamuk da olsa çizeyim ben. Siz kendiniz evde düzgün çizersiniz. D1, D2 ve D5 doğrusu. D1, D1, D2, D1, D2 ve D5. D5. Bakın bu doğrular üçü de aynı doğruyu kesmiş. O zaman bunlar hangi madde söyleyelim? Üçüncü maddedeki gibi bunlar noktadaş doğrulardır. O zaman ben buraya noktadaş doğru diyebilirim. Noktadaş bir noktada kesiyor. D2, D2, D3, D3, D4. Burada iki doğru birbirine paralel. D3 ve D4 paralel. D2 de bunları kesen. Yani iki doğru birbirine paralel. Üçüncü doğru da bu doğruları kesen olabilir. Dördüncü maddedeki özellik. Burada ne olmuş? D3 L D4 paralel D2 kesen diyelim. D2 kesen. D1, D2, D4. D1, D2, D4. Burada D1, D2. Bunlar birbirlerini kesiyor bir yerde. D4'te D4'te şuradan kesiyor. Bunlar da D1, D2, D4. Bu ikisi burada kesişiyor. Şu ikisi burada kesişiyor. Bu da ikinci madde. 3 doğru ikişer ikişer kesişir. 3 doğru D1, D2, D4 3 yerde beraberce kesişmişler. Evet. Hemen burayı geçelim. İki paralel doğrunun bir kesenini oluşturduğu açılar. Evet, şimdi bu, hatta şunu küçültelim. Şimdi bizim çocuklar en önemlisi zaten bu sayfa. İki paralel doğru bir tane kesenin oluşturduğu açılara baktığımız zaman açıların baktığı yönleri oklarla ve renklerle belirtirsek anlamamız kolaylaşır. Şimdi iki paralel ve bir kesenin oluşturduğu tam 8 tane açı var. Bakın burada A, B, C, D, E, F, G, H 8 açı var. Ama bu 8 açıya baktığımız zaman aynı renklere boyanmış. Ters yöne bakan açılar. Ters yöne bakan açılar. Şimdi ters yöne bakan açılar ne demek istiyor? B ile D. Şimdi B nereye bakıyor? Bu tarafa bakıyor. B'nin tersi ne taraftır? Bu tarafta değil mi? B'nin tersi o zaman D açısı. F ile G. F buraya bakıyor.
H buraya. İşte bunlara ters yöne bakan açılar. A'nın tersi C, E'nin tersi G. Ters yöne bakan açılar ters açılar denir. Bunlar birbirlerine eşittir. Bu ters açılar birbirlerine eşit. Bunu burada söyleyeyim. Yöndeş açıları atlamışım burada. Madde olarak buraya sıkıştırmışlar. Şimdi yöndeş açılara bakalım. Bu ters yönleri söyledik. Yöndeş açılarda aynı yöne bakması lazım normalde. Şimdi B ile aynı yöne bakan açı. B'nin baktığı yön bu taraf. Bu tarafa bakıyor. Şimdi C bu tarafa bakıyor. A bu taraf. D bu taraf. B ile aynı yöne bakan burada bir açı yok. Aşağıda B ile aynı yöne bakan F açısı var. O zaman B açısı ile F açısı yöndeş. Diğer yöndeşleri biz hiç buradaki maddelere, şu maddelere bakmadan söyleyelim. A ile E yöndeş. H ile D yöndeş. C ile G yöndeş. Burada da yöndeşlik bu şekilde. Devam edeyim. Paralel doğruların iç kısmında kalıp ters yöne bakan açılara iç ters. C ile D. Şimdi bunun mantığı da şu. Paralel doğruların iç kısmı. İç kısmı şu. Şu bölge, şu bölge içtir. Burası iç. Şurası dış. Dış. Şimdi iç bölgede kalan kısımdaki açılar D, C, F, E'dir. Dış kısımda kalanlar H, G, A, B'dir. Şimdi burası anlaşıldıysa paralel doğruların iç kısmında kalıp ters yöne bakan açılar iç ters açılardır. Şimdi iç ters açılar. İçeride olup ters olanlara bakın. Bak. D buraya bakıyor. İçeride. D'nin baktığı yönün tersine bakan F. Bakın D, F. C buraya bakıyor. C'nin tersine A ama içeride olan A değil F. Evet, iç ters açılar da bunlar. Bu şekilde çizebilirsiniz. Bunları ezberlemenize gerek yok. Herhangi bir soru geldiğinde bu şekilde bir şekil çizip kendiniz rahatlıkla çıkarabilirsiniz. Paralel doğruların iç kısmında kalıp iç ters yöne iç ters açılar söyledik. Paralel doğruların dış kısmında kalıp ters yöne bakan açılar dış ters açılardır. B ile H, A ile G dış ters açılardır. Dış ters açılar da yine aynı. B buraya bakıyor. B buraya bakıyor. B'nin tersine bakan hangisi? H. Dış ters. A, G. Dış ters. Bunlar dış ters açılarda bu şekilde yapabiliriz. Dar açıların ölçüleri kendi aralarında eşit. Geniş açıların ölçüleri de birbirlerine eşit ve dar açı ve geniş açı toplamı 180 derecedir. İşte en önemli madde, en önemli mantık, en önemli söyleyeceğimiz yer burası. Bu açı ölçüleri zaten buradan çözeceğiz. Şimdi ben bunu şekil üzerinde anlatayım.
Arkadaşlar, diyelim ki şu B açısı 50 derece olsun. Burası bir doğru açı olduğu için, şöyle doğru açı olduğu için 180 derece olması lazım toplamları. 50 derece ise burası 130 derece. Şimdi B açısı, burayı bir pastaymış gibi düşünürsek, pastayı bu şekilde kestiğimiz zaman B'nin olduğu dilimle D'nin olduğu dilim eşittir büyüklükleri. O zaman D de 50'dir. A'nın olduğu yerle C de aynıdır. Yani ters açılar eşittir. Yöndeş açılar eşittir. İç ters açılar eşittir.